Evet, herkese merhaba. Haber Hazar? Ne var ya? Nedir ya? bin üç yüz ne? Vlog. Vlog bin üç yüz hoş geldiniz. Stüdyoya gidiyoruz. Sporumuzu yaptık. Planımızı yaptık. Yeni şarkının son birkaç hareketi var. Onları yapacağız. Sonra Fatih'li videoyu bitireceğiz. Ofis işimiz de var tabii. Mailleşmeler, şunlar bunlar. Ama biraz ağırdan alıyoruz diyebilirim.
Bütün kurumsal şirketler cuma günleri işlerini ağırdan alır. Bizim neyimiz eksik?
Yani genelde LinkedIn'de garip garip şeyler paylaşırlar veya Facebook'ta takılırlar.
Geçen gün iş görüşmesine giderken bir köpek gördüm ve iş görüşmesine geç kaldım. Köpek açlıktan susuzluktan darmadağın olmuştu. O gün ona yardım ettim. Sonra iş görüşmesi kaçırdım tabii ki, özür diledim. Ertesi gün beni iş görüşmesine tekrar çağırdılar. Çok şaşırdım çünkü normalde iş görüşmeleri kaçırmam ve kaçırdığım zaman neler olacağını bilirim. İş görüşmesine gittiğim zaman karşıma çıkan patron kim olsa beğenirsiniz. O köpekti.
Ne haber Ahmet'im? Hoş geldin.
İyi yavrum, ne yapayım?
Geri dönmek nasıl bir his?
Bilmiyorum ki.
Ö- Geri dönmekten ziyade özüne dönmüşsün gibi olmuş biraz.
Daha döndün mü? <laughs> Karadeniz Giresun kardeşim. Şöyle çalışıyorum ben de abi, sakat gibi.
Benden tepki Abi sekiz liraya bulmuş size, siz on liraya bıraktınız.
Nasıl abi, görelim. Kıyamam lan.
Böyle <laughs> ayak yaptım kendime. Protez kardeşim.
Beynin de protez
Birden şunları düzelteyim bir.
Ya güzel.
olsa, olsa da.
Oradan iyi bir, iyi bir şey geldi. Birkaç espri yapabiliriz.
Beyin protezi.
Ayak yapma. Ee. İki, ayakçı mısın?
Aa.
Buranın ayakçısı sen misin?
Ayak yapma. Pijamayla gelebiliyorum ya.
Oo, gitara gel.
Öyle.
Gitara gel, gitara gel, gitara gel.
Akıl ver, fikir ver, akıl ver, fikir ver. Şimdi enerji pompalaması yapacağız.
Bebeğim.
İstiyorum. İstiyorum. <laughs> Ya niye yüz bin dolar istiyorum ya?
Oo.
Evet.
Fatih, bu gitar kimin? Fatih, bu gitar kimin?
Oo, kendime.
Fatih.
Kendime.
Kendine mi? Abi bir şey söyleyeceğim. Burası para kazanmak için kurduğunuz bir yer ya.
Değil. <laughs>
<laughs> Çünkü hobiniz işiniz.
Hayır.
Kisve.
Ben sırf kendime gitar yapmak için dükkan açtım abi gene adamlara. Bunun özelliği abi çok kısa. Çok kısa tel boyu.
Çok güzel abi.
beş santim normal gitardan beş santim kısa tel boyu. üç parmak daha kısa. Bir tane single manyetik var. Başka bir şeye ihtiyaç yok ya. İki humbucker bir single olsun, beş yollu switch olsun ama hepsinde split, switch, paralel, multi falan. Bunları kullanan adamların hiçbiri bunları kullanmıyor.
Ben kullanıyorum.
Yalan söylüyor. <laughs> Bir tane volüm potansı var.
Vallahi kullanıyorum kankam benim.
Böyle durarak işinize engel olmuyorum değil mi?
Bahsettiğim alet buydu abi. İnanılmaz güzel oldu. Gövde bin dokuz yüz altmış beşte yapılmış bir villanın kapısından söktük.
Gerçekten mi?
Evet abi. Diğer parçası burada. Abi Anzem, kenarlar Honduras maunu, yarasa gibi gövde. İki tane E M G var. Matsuya sap inanılmaz iyi.
Çok, evet.
Kim denedi? Bu benim değil. Yani deneyen, sen de denedin biliyorsun. Deneyenler söyledi.
Aynen, aynen.
Satılık bu arada.
Bu gitarı edinmek istiyorsanız iletişime geçin. Güzel güzel, çok güzel. Bunu da çok merak ediyorum ha. Ne zaman biter o?
Muhtemelen bugün bitirmeye çalışacağım.
Sonra ya. Bunu, bu hakikaten bugün toplar mısın bunu? Süper.
Hayvan ürünlerinin kullanımı. Yani şu gitarda hayvan ürünü.
Hayvan diyor.
Sana diyor genç.
Oo.
Evet.
Sanırım mobil olma konusunda kendimi biraz daha açtım. Artık altı telli bir gitarın yanı sıra yedi telli gitar taşımam gerektiği senaryoda yedi telli gitar taşımama gerek kalmayabilir. Şimdi biz yedi telli gitarı eğer akordu farklı yapmıyorsak neden taşıyoruz? Üstteki ekstradan teli için değil mi? Yani ekstradan birkaç pes nota için. Şimdi Helix'te şöyle bir şey var. Normalde bu benim normal altı telli gitarım. Bu da hala altı telli gitarım fakat farklı bir hareket yaptım. Aynı gitar, aynı ton. Sadece şöyle bir sistem var burada. Helix'in pitch shift'i biraz iyi. Dolayısıyla aslında gitarı bir anda yedi telli hale getirebiliyor. Kamera düşmezse şuraya koyayım ve böyle bir deneyeyim. Ya çok iyi değil mi ya? Bu yedi telli. Normalde aslında gitarın sesini kıstığım zaman şöyle olması lazım. Ama aslında ve latency falan da yok yani. Huu. Dolayısıyla sanırım yedi telli gitar taşımama gerek kalmıyor. Olası bir yedi telli ihtiyacı olan bir canlı senaryoda. Bu tuşla poly pitch yaparak tüm gitarı aslında C standartı almış oluyorum. Yani aslında ince mi'den feragat ediyorum ama şey de değişiyor. Aralık sistemi de değişiyor tellerin. Riff bazlı baktığımızda işler zaten sıkıntısız. Belki hani böyle çok enteresan arpej marpej falan çalarsam problem yaşayabilirim. Yine C teli olmadığı için. Fakat herhalde Dream Theater'a da bugün yarın çağrılmam Change of Seasons çalmak için. Bir solo falan çalmam gerektiği zaman da zaten bunu kapatıp tekrar Mi standarta dönüp herhangi bir lead'i falan çalabiliyorum. Gayet rahat oluyor böyle. Ne bileyim drive pedalları, choruslar, flanger'lar falan onlarla da çok güzel çalışıyor. Eskiden bu tip şeyleri kullandığımız zaman <laughs> falan gibi bir ton alırdık. Hiç öyle değil. Hatta double take diye bir özelliği var yine Helix'in. Reklam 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 gibi oldu ama o da çok keyifli oluyor. Mesela Sabaha kadar çalabilirim ya. Bu bir doubler efekti. Sağ sol panlanmış, iki gitar varmış havası yaratıyor. Bununla poly, poly pitch'i bir araya getirdiğim zaman harika bir sonuç elde ediyorum. Sevgili dostlar, mix bitti. Bu hafta itibariyle artık Ömür'e mastering için dosyaları gönderme vakti geldi. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi size ondan bahsedelim biraz.
Yanlış dosya açtım ya.
Olsun abi, onu gönderelim.
<laughs> Yanlış dosya açtım ya.
Vardır bir, ne denir? Alamet mi denir?
Bütün o kayıtları boşuna yapmışız gibi. Böyle.
Hayır. Şimdi normalde mastering'e tek bir dosya gönderirsin. Bir W A V dosyası gönderirsin. Yani bir tane parça gönderirsin. Mastering engineer onu alır, evirir, çevirir, bilimum işlemden geçirir ve size farklı özelliklerde birkaç dosya atar. M P üç atar, W A V atar. Farklı bit değerlerinde parça atabilir. <laughs> Sizin isteğinize ve bu insanın çalışma şekline bağlı. Stem mastering dediğimiz şey de aslında belli birbirine yakın veya aynı tarz e, enstrümanları gruplayarak gönderiyoruz. Onları tek bir çıktı olarak alıyoruz. Yani mesela ritim gitarlar tek bir dosya oluyor. Klavyeler belki tek bir dosya oluyor. Eğer çok fark yoksa aralarında E Q bazında ya da mixte yapılan hareket bazında çok fark yoksa ayrı ayrı çıktı alıp toplamda yine böyle on dosya, belki beş dosya falan gönderiyoruz yani tek dosya yerine. Böylece mastering yapan arkadaş onları D A W'ına koyduğu zaman hiçbir şey yapmadan play'e bastığında aslında mixdown'u duyuyor. Stereo out'a yaptığı herhangi bir hareket mastering sayılıyor. Ama içeride de o gruplar arasında yapmak istediği değişiklikler varsa onları üzerine de ayrıntılı çalışabiliyor. Bu bizim çok sevdiğimiz, bu aralarda epey düşkün olduğumuz bir hareket. Mix'e geri dönme ihtimalini veya korkusunu alt etmiş oluyoruz. Herhangi bir problemde ya da fikir değişikliğinde mix'e dönmek yerine mastering'de bazı şeyler çözülebiliyor. Bunlar track grupları. Davul mesela tek bir grup. Davulu da ikiye ayırabiliriz. Overhead ayrı, kick ayrı falan da verilebilir. Hani öyle bir çalışma şekli de var. Bas bir grup, klavyeler bir grup. Davulu ayırdığımız bazı F X kısımları var falan filan. Ritim gitarlar, bazı F X'ler, lead'ler, mid'ler falan derken bunları ayrı ayrı export alıp Ömür'e bir güzel göndereceğiz. Sonra Ömür diyecek ki yaptığınız işi sizin.
<laughs> Ne kadar güzel bir iş.
<laughs> Ne kadar da uğraşılmış. Acayip her yere dokunulmuş. Müzisyenler her notayı çalmış birkaç defa.
Full fret song.
Ve arada da çok zaman yok yani. Hepsini çalmışlar. Sporun vücudumuza yaptığı yorgunluğu fazla yaşadık. Neyse ki güzel bir yemek yedik bugün. Ay, hayatta herhalde en sevdiğim şey çok ağır spor yaptıktan sonra iyi bir yemek yiyip sonra biraz uyuyup sonra keyfi şeyler yapmak. İşte ne bileyim bilgisayar oyunu oynamak falan, gitar çalışmak, takılmak sonra. Akşam belki dışarı çıkmak falan. Sonra ertesi gün yine. Ultimate hayat anlayışım bu. Eğer olur da hayatın bir noktasında öyle bir ekonomik gücüm olursa, hani çalışmama gerek kalmayacak kadar yani. Sabahları gündüzleri böyle bir spor yapıp sonra Tamamen hedonizm yani. Sporu da yine keyiften yapıyor. Önümüzdeki hafta içerisinde mastering hallolurken bir yandan da parçanın görsellerini halletmemiz lazım. Artık Spotify'da düz albüm kapağı gibi bir şey koymuyorsun. Böyle bir gif vari bir şey daha koyuyorsun falan. Böyle değişik hareketler var. Onları falan da çözmek lazım. Bir karar vereceğim.
Kafamda bir şeyler var ama.
Fatih'li videoyu da herhalde pazar günü ya da yarın, yarın da yetişmez. Önümüzdeki haftada kalabilir. Bakacağız. Hepsine bakacağız. Karar verilmiş olmayan şeyler bunlar. Karar verilmemiş şeyler bunlar. Hepsine bakacağız. Bir diğer mükemmel hayat ögelerimden birini paylaşmak istiyorum.
Ben.
Hazar. <laughs> Tabii oğlum, kardeş çok önemli. Kardeşiniz yoksa hayatta yalnızsınız yani. Bu bir gerçek. Şimdi böyle derin konulara girmem hiç gerek yok aslında, değil mi?
<laughs> Rakı mı içsek ya?
<laughs> Şöyle ki bu benim en sevdiğim hayat, hayatta en sevdiğim şeylerden biri. Abi budur ya. Bu bir iPad on iki nokta dokuz inç. Bu da bir çizgi roman. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Dünyada daha güzel bir şey var mı? Bir Darth Vader çizgi romanı okuyorum şu an. Son seriyi de iyiyim şu an. Evet, iki bin yirmi serisindeyim. Bir sayfa neredeyse iPad'in tamamını anca dolduruyor. Bir sayfası tam şöyle oluyor. O kadar keyifli ki bu. Takip ettiğim birkaç seri var böyle. Yani herhalde hayatın gerçeklerinden kaçmak için dizi izlemekten veya film izlemekten çok daha verimli bir yol. Çünkü gerçekten o dünyanın içindesiniz abi. Şey gibi olmuyor yani. Mesela Batman'i kim oynayacak? Anladın mı? Ya bir tane herif oynatıyorlar ya o dönem kim tutuluyorsa. Ya da Wolverine gerçekten kıllı ve kısa abi yani. <laughs> Şey değil yani, uzun boylu, yakışıklı ve aslında müzikalci falan biri oynamıyor yani Wolverine. Gerçekten kıllı, çirkin, iğrenç bir herif oynuyor. O yüzden gerçekten o dünyanın içine çok da, daha girildiğini düşünüyorum. Ya böyle bir iPad'i gitar çalışırken falan da çok kullanıyorum. Artı vlogları, videoları editlerken de ikinci ekran olarak kullanabiliyorsunuz. Apple'ın gerçekten kendinizi Zion'da hissedeceğiniz böyle bir <laughs> kendi hardware'leri içerisinde iletişim söz konusu. O yüzden çok keyifli bir şey. Siz de zamanında bir tablet edindiyseniz o tableti sonuna kadar kullanmak için gerekli araştırmaları yapın derim. Gerçekten hayat bir an olsun güzelleşiyor ve insanlar bir an olsun gülümsüyorlar. Bak Hazar gülümsüyor mesela. Aa, aa hemen tablet alalım.
İğrenç. iPad ne abi?
Tablet yok mu?
Abi Xiaomi.
<laughs> Siz de çizgi roman seviyorsanız lütfen yorumlara yazın. Oradan başka bir community muhabbetine girelim ya. Şu serileri takip ediyorum, şu karakterleri seviyorum, şu hikayeler çok güzel falan gibi. Yani çok böyle klasik seriler dışında sevdiğiniz başka sadece çizgi roman odaklı şeyler de olabilir. Onları konuşalım.
Aslında bir Discord sunucusu olsa da orada bir tanesi bir konu başlığı da böyle şey olsa.
Biraz daha kalabalık olursak güzel olabilir.
Tabii tabii ama düşünsene yani hayal et yani.
Şu an erken geliyor bana. Çok güzel olur ama. Çok güzel olur tabii.
Çizgi roman var orada.
Full çizgi roman geyiği dönüyor orada.
Paylaş var bir tane. Herkes bir şeyler yapıp atıyor oraya falan. O <laughs> çok iyi.
Aaaa, çok manyak oluyoruz değil mi? Deli gibi.
Bir tane kesin sticker müze olur.
Tabii tabii.
<laughs> Sen V for Vendetta okudun mu?
Okudum. Sende vardı onun. Orijinali vardı.
Bana da almıştım galiba.
Yok, senin de. Senden çalarak okudum.
Ödünç vermişim. Yalnız de, yalnız kitabı geri verirsin abi.
Yani hiç verse o geri aldı. Benim yalnız o değil. Abi yalnız.
Kitap vermeyenler var değil mi?
Benim kitap verdiğim bugüne kadar kimse bana kitabımı geri vermedi. Buse sen de vermedin. Kitaplarım nerede? Okudun mu? Bari oku ya. Vermedi abi. Niye vermiyor ya?
Evde senin kitabın yok, ben değil.
<laughs> No!